Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu kaktüsüme yalancıktan makyaj yapacağım. Şimdi ilk önce boyamayan, boyamayan simli bir tükenmez kalem var ama boyamıyor arkadaşlar. Bakın, boyamıyor. Hiçbir şekilde boyamıyor. O yüzden hemen bunu sürelim dudağına. Şöyle sürüyoruz. Sürüyoruz. Arkadaşlar bakarak yapıyorum dudağına. Taşırmadan sürdük. Şimdi arkadaşlar allık da devam ediyoruz. Ben böyle bir allık yaptım. Yani ilginç şeylerle bir şeyler yapabiliyorum. Tık tık. Şurası pek olmadı. Burnunu da yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar en önemlisi eyeliner çekeceğiz. Tamam. Şimdi ay niye bunu alıyorum ben? Şimdi farımız böyle arkadaşlar. Ay göremiyorsunuz ki. Heh, el salı. Ay düştü. Şöyle alalım. Ay süremedim. Dıt. O kısmı kestik. Harika oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane de böyle gül süsü yapacağız. Şöyle mi yapsam arkadaşlar, böyle mi yapayım? Şöyle yapacağım. Bir de arkadaşlar şu atkısını alayım ben. Allah, alınmıyor bu. Hı. Şimdi ona güzel bir saç yaptım. Saçlarını mutlaka taramam lazım. Tarağım da buradaydı. Tıt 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 tıt. Şöyle tarayalım, tarayalım. Ay. Şöyle, şöyle. Ha. Çok güzel. Arkadaşlar saçı pek görünmüyor, o yüzden öne alıyorum. Saçını şöyle tarayalım. Tamam. Şimdi saçına bir gıdım da şampuan ekleyelim. Bu lifimiz. Şampuanımız nerede bizim? Şampuanımız burada. Ve lifimiz.
Harika ve mis gibi kokuyor şu anda. Yok arkadaşlar, ya da şu şampuan olsun. Arkadaşlar bu şampuan olsun dedim, duymayanlar varsa tekrar söyledim. Şimdi şu lifimizi koyalım. İşte harika oldu. Artık bunun adı Bayan Yeşim. Bayan Yeşim harika görünüyor. Şöyle. Bayan Yeşim, Bayan Yeşil o kadar güzel görünüyor ki her kadının büyüsünün altında kalmıştı. Arkadaşlar şu gözleri korkunç görünüyorsa özür dilerim. Ama bence hiç korkunç değil. Neyse. Gülücükler, gülücükler, gülücük.